Herkese merhaba. Sizlere kameranızın bulunduğu bölümdeki çentiğinizi nasıl gizleyeceğinizi göstereceğim. Öncelikle menüden ayarlara giriyoruz. Burada biraz aşağıda bildirimler ve kontrol merkezi var. Buraya bastığımızda en aşağıda durum çubuğu var. Durum çubuğunda evet aşağı kısımda görüyorsunuz. Çentiği gizle diyor. Bu ayara girdiğimizde iki seçenek var. Gizleme, yani normal bu şekilde kalıyor. Kameranın, ön kameranın çentiği görünür vaziyette beyaz kısımda görünüyor. Bir de durum çubuğunu taşımadan gizle seçeneği var. Bu şekilde orayı siyah yaparak gizleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Sizler de bu şekilde kendi telefonunuzda uygulayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Teşekkürler.